Hizbullah dronlarının İsrail hava üslerini göstermesi aslında İsrail, Netanyahu uzun bir süredir saldırmak istiyor. İran ve Hizbullah savaşmak istemiyor doğrudan İsrail'le ve kendilerinde zaten biz Gazze'deki savaşta direniş ekseniyiz. Bu drone'la gösterdiği aslında savaşın İsrail eğer saldırırsa sadece kendilerinin el yapımı füzeler, roketler değil, İran'dan da aldığı roketler, füzeler söz konusu ama el yapımı roket ve füzeleri de çok ciddi anlamda hasar verecek düzeyde. Hizbullah bunu yaparak biz senin üslerini biliyoruz, askeri gücünü biliyoruz ama sen Hizbullah'ın askeri kapasitesini bilmiyorsun. Dolayısıyla doğrudan bize gelme, bize savaş açma. Açarsan bunları göstererek dronları savaşın maliyetini gösteriyor İsrail aslında.
Evet.
O bakımdan değerli. Hüseyin Hocam'ın dediği gibi kara kuvvetleriyle İsrail bugüne kadar partilerle savaşıyor. Hamas bir parti, Hizbullah bir parti.
Evet.
Erdoğan evet, yani halkın
Literal olarak parti. Hizbullah demek Allah'ın partisi demek aslında. Kelime anlamı o.
işgale karşı direnişi olan bir direniş örgütü, bir partiyle savaşıyor. Mesela o yüzden de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu söylemine öyle korktular ki hemen Saddam'la benzerlik kuruyorlar.
Evet. Peki.
Çünkü hiçbir zaman İsrail hele hele Türk ordusu gibi bir NATO ordusuyla hiçbir zaman daha karşılaşmadı. O yüzden büyük korkuları söz konusu. Erdoğan'dan hatta şöyle söyleyebilirim. Erdoğan'dan korktukları kadar kimseden korkmuyorlar. O yüzden Saddam gibi biriyle benzerlik kuruyorlar.
Peki, teşekkür ediyorum. Sağ olunuz.